İnanılmaz şeyler yapmışsın. Nereden başlayacağımı bilemiyorum ama bir kere e, yurt dışında çok e, güzel eğitimler almışsın üzümle ilgili. Bununla ilgili çok kıymetli bir bilgi dağarcığın var. Biz tabii hani bilen olduğumuzu düşündüğüm bir ülkeyiz. İşte bağ bozumu gezileri yapılıyor, üzümler yetiştiriliyor. Kıymetli bir ülkeyiz gibi görüyorum.
Tabii biz çok kıymetli bir ülkeyiz.
Değil mi? Yanlış görmüyorum.
Biz herhalde dünyanın en kıymetli bir iki ülkesinden bir tanesiyiz.
Değil mi?
Üzüm dediğimiz bitkinin bizim bugün bildiğimiz meyve haline gelmiş hali, yani yabani olmayan, ehlileştirilmiş halinin ilk dünyada ehlileştirildiği toprak burası. Yani Ağrı Dağı'nın üzerine böyle bir pergel koyup bir yuvarlak çizin.
Evet.
Burası Ermenistan, Gürcistan ve Doğu Anadolu. Üzüm bitkisinin çıktığı yer burası.
Oo.
Biz hala dünyanın en fazla üzüm yetiştiren, üzüm arazisine, bağ arazisine sahip ilk beş ülkesinden bir tanesiyiz. Biz dünyanın en fazla kuru üzüm yetiştiren ülkelerinden bir tanesiyiz. Birinci, ikinci değişiyor her sene. Yani bizim hayatımızda üzüm çok kıymetli bir yeri var.
Ne diyorsun?
Yani Anadolu'nun neredeyse her kasabasında, her köyünde kendine has üzüm cinsi var. Bugün dünyada bu üzüm cinsine Vitis vinifera deniliyor. Neredeyse üç binin üzerinde üç bin beş yüze yakın üzüm, farklı üzüm cinsleri olduğu söyleniyor. Bizim topraklarda bin beş yüz tanesi. Yani müthiş bir gen bankası, müthiş bir tarih, müthiş bir zenginliğe sahibiz.
Oo.
Şimdi Anadolu'da baktığınız zaman işte eski bir kiliseye gidin, antik bir şehre gidin, bir mezarlığa gidin. Ee, en çok gördüğünüz süsleme ya asmadır ya üzümdür. Çünkü her tarafta bu var ve çok kıymetli bir şey bu.
Evet. Doğru.
Bugün hangi kasabasına, köyüne giderseniz gidin bir yerinde mutlaka eski bağlar, yaşlı bağlar görüyorsunuz. Bugün yaşlı bağlar dünyada çok kıymetli bir şey haline geldi. Çünkü asmanın bir ekonomik ömrü var. Böyle otuz kırk sene sonra artık yavaş yavaş daha az verim vermeye başlıyor. Ama yaşlandığı zaman insana çok benzer asma. Böyle bir garip tarafı var.
Ya.
Bir beş altı yaşına kadar asmayı, yani nasıl çocuğu beş altı yaşına kadar kendiniz bir destekli büyütürsünüz.
Evet, büyütürsünüz.
Yani kendi kendini idare edemez ya.
Evet.
beş altı yaşına kadar biraz üzerinize emeğinizin geçmesi lazım. Oradan sonra asma biraz daha kendi başına hayatta kalabiliyor. Bir meyve vermeye başlıyor. Ama en iyi meyvelerini de böyle yirmi, yani en bol meyvesini on beş yirmi yaşından sonra vermeye başlıyor. kırk kırk beşe geldiğinde artık çok iyi meyve vermeye başlıyor ama verim azalıyor. Yani çok insana benziyor bakımdan. O yüzden kırk beş elli yaşına geldiği zaman o asmalar sökülüp yeni yerleri gençleştiriliyor. Dünyada bu eski asmalar e, çok kıymetli. Böyle yüz yaşında, yüz elli yaşında, iki yüz yaşında asmalar var.
Sökülmemiş yani kırk yaşında.
Sökülmemiş olanlar, onlar çok az verim veriyor ama müthiş, müthiş üzümler veriyor.
Onlar ne oluyor peki? Ya.
Dünyada çok değerli olmaya başladı. Bizim neredeyse elimizi sallasanız her köyümüzde, kasabamızda olan bir şeyden bahsediyoruz.
Var.
Biz işte Heritage Vines of Turkey, yani Türkiye'nin miras asmaları diye bir e, oluşum içerisindeyiz birkaç arkadaşımızla.
O eski asmaları bulup onlarla alakalı bir şey yapmak, onları hayata döndürmek, onları hala ticaretin içerisinde bir hale getirmeye çok uğraşıyoruz.
O zaman şu, şunu mu anlayacağım ben Levon? Biz farkında mı değiliz bu?
Biz farkında değiliz maalesef. Yani farkında, çok farkında olan var ama çok ufak bir zümre.
Ha, bu çok acı. Hmm.
Türkiye'nin müthiş değerlerinden bir tanesi bu. Yani bugün ya sadece İstanbul'u düşünsenize, bağ ile adı geçen kaç tane semti var? Bağlarbaşı, Bağcılar, Cevizli Bağ. Yani sadece İstanbul'da bu kadar bağdan bahsediyoruz. Burası müthiş bir zenginliğin üzerinde oturuyor bu bakımdan. E buna da biraz sahip çıkmak lazım.
Biz niye hiç bu kültüre sahip değiliz?
E çok değişkenler var. Türkiye çok büyük nüfus değişimlerine yaşamış bir ülke. Yani e, son yüz yıla baktığımız zaman sadece kendi içimizdeki nüfus değişimi çok müthiş bir değişim var. Ama bu değişim de bu kadar köklü ürünlerin hayatta kalmasını biraz engelliyor. Yani bizim bence yeme içme kültürümüzü çok üst seviyeye taşıyan da bu kendi içindeki değişim. Yani İstanbul'da bir apartman dairesinde yaşıyor, Trabzonlu ama alt katında Kayserili bir aile oturuyor. O Trabzonlu kendi yaptığı tereyağından şahane bir mantı yapmayı öğrenebiliyor aşağısından. Hani bazı yerlerde çok kıymetli hale geliyor bu iş, bu değişim ama bu nüfusun büyük değişimleri ekili biçili işlerde bazen bizim önümüze çok büyük problem çıkartıyor.
Evet.
Gerçi şunu da unutmamak lazım. Ee, Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi bin dokuz yüzlerin başında başlayıp bir filoksera denilen bir zararlının, Amerika kıtasından gelen bir zararlının asmalara musallat olması bütün Avrupa'ya. Bu bin dokuz yüzlerde Türkiye'ye geldi. Hala bunun problemlerini çekiyoruz. Yani mesela bugün Diyarbakır'da Boğazkere üzümüyle alakalı hala ciddi problemler yaşanıyor.
Öyle mi?
seksenli yıllarda Tokat'ta narince üzümünün birçoğu, yani birçok bağı kaybettik. Yani böyle bizim dışımızda gelişen olaylar da var.
Şimdi çok önemli şeyler söyledin tabii üzümle ilgili. Ee, bu yüz yıllık üzümler nasıl fark edilmiyor? Nasıl bilinmiyor?
Fark edilmiyor değil, fark ediliyor, kıymetli olduğunu çok fazla düşünmüyoruz.
Düşünmüyorlar.
Hani, hani mesela bizim başımıza gelen bir şey var.
Ne oluyor peki üzüm?
Biz bir yerden üzüm alırken üretici bizim aldığımız üzümlerin böyle işte otuz kırk yaşında bağları olduğunu söyledi. Biz de alırken baktık pek öyle otuz kırk yaşında da gözükmüyordu. Bizim e, benim ortamda Umar Bey telefonda bir daha sorup ya işte bu gerçekten otuz kırk yaşında biz aldıktan sonra ya diyor işte seksen yüz yaşında var da siz almazsınız diye biz öyle genç yaşını verdik diyorlar. Şimdi neye sahip olduğumuzun kıymetini bilmiyor olmamız biraz burada da var.
Peki üzüm üreticilerine e, bu bilgiler veriliyor mu? Bu eğitimler veriliyor mu? Sizin üzüm bağlarınız var ama böyle böyleyken daha kıymetli, böyle olursa daha iyi olur gibi.
Ya tabii ki mutlaka veriliyor ama esas problem başka, majör başka bir problemimiz var. Bugün üzüm üreticisi bu sene şanslılar, yani hem şanslı hem şanssız bir yıldı. Bu sene çok fazla hastalık geldi bağlara, çok az üzüm oldu.
Ne demek bağlara hastalık gelmek? Kuşlar mı getiriyor mesela bunları?
Yok, kuşlar da getirebiliyor. Kuşlar bağların bazen çok büyük şeyleri de düşmanlarıdır. Bazı bağlarda şey görürsünüz, böyle file girerler.
Evet. Fileler.
O kuşlar gelip yemesin diye. Yani kuş da zararlıdır, domuz da zararlıdır, insan da zararlıdır. Gidip oradan bir tane bir asmadan bir salkım kopartırsanız size çok ciddi problem olur ama bizim yaşadığımız nasıl hani Covid pandemisi gibi aynı şekilde bağcılıkta da bu sene bir resmen bir pandemi yaşadık.
Hmm.
Yani büyük bir e, hastalık dalgası geldi. Hem külleme hem mildiyü diye çok bilinen e, hastalıklar geldi ve epey neredeyse bazı yerlerde e, dörtte bire, beşte bire kadar indiren rekolteyi hastalıklar geldi.
Oo.
Bu yüzden üzümün fiyatı arttı ama geçen sene ben çok iyi biliyorum ki bazı bölgelerde yani dört buçuk beş liraya bir kilo üzüm satın alındı. E, bağcı para kazanmadığı zaman bu işi yapmaktan biraz imtina etmeye başlıyor.
Hmm.
Biz Bayramiç'te, Çanakkale'nin Bayramiç bölgesinde bir araştırma yapmıştık. Böyle dehşet içinde bir şey fark ettik ki oradaki bağcıların yaş ortalaması elli beşin üzerinde.
Genç bağcı mı yok?
Genç bağcı yok çünkü para kazanmadığı için işte babadan dededen kalmış bağı adam hala sahip çıkıyor, bakıyor.
Hmm.
İşte üç beş kuruş bir şey kazanırız belki buradan diyor ama genç jenerasyon, yeni gelen çocuklar geleceğini orada görmediği için ya ona hiç bakmıyorlar ya başka yere gidiyorlar, büyük şehre gitmişler. Bu belki büyük resme baktığınız zaman başka şeyler için de geçerlidir. Sadece asma için ya da üzüm için geçerli olmayabilir ama esas problem biraz bu. Biz hani evet sahibiz, hikayelerimiz çok güzel. Burada işte bin beş yüz tane üzümümüz var falan ama bazı üzümler gerçekten şu anda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Bu yok olmanın da önüne geçmenin yolu bu ürünleri daha kıymetli birer meta haline getirmek. Yani dışarıdan vereceğiniz devletin ya da kurumların süspanse edeceği, bağcıya işte açıktan bir para vermesiyle de başka bir şekilde olacak işler değil. O ürünün kıymetli olması, o kıymet verilenin de karşılığını alabiliyor olmaları lazım. Bugün pek çok yerde, işte yine Bayramiç örneğini vereyim. E, köylere baraj geldiği için e, asma su istemez. O yüzden su olmadığı yerde genelde asma dikilir. En kıraç toprağa asma dikilir. En verimsiz toprağa asma dikilir. Asma çünkü arsız bir bitkidir. Orada güzel yetişir.
Hmm.
E şimdi birçok köye su geldi, barajlar geldi. E o baraj gelince para kazanamadığı için haklı olarak kimse bizim kadar romantik yaklaşmak zorunda değil üzüme. E, asmasını söküp yerine daha iyi para getirdiğini düşündü.
Ya.
Meyve ağacını dikmeye çalışıyor.
Hmm.
E, onu da diktiği zaman o artık bir üzümü ya da başka bir ürünü kaybediyorsunuz. Yani işin içerisinde ciddi doğru uygulanması gereken tarım politikaları var.
Peki kazandıran bir şeye dönüşebiliyor mu günün sonunda?
E değiş, yani tabii ki değişir. Yani e, üreticilerin verecekleri paralar, piyasanın doğru şekilde yönetilebilmesi ve doğru ürünün e, çıkması bunu mutlaka değiştiriyor.
Peki dönelim sofraya, kültüre, ailecek sofrada oturma haline.
Tamam.
Senin için bir gastronomi uzmanı olarak sofrada olmazsa olmaz ne var?
Ne yapacağız? Şimdi ne sofrası?
Güzel, güzel. Ne sofrası?
Mesela bir yılbaşı sofrası yani geliyor mesela. Benim için en sevdiğim sofralardan bir tanesi.
Hmm. Tamam, hadi yılbaşı sofrası.
E şimdi yılbaşı sofrasıysa bir defa benim için olmazsa olmaz şeyin başında pastırma geliyor. Ben pastırma çok severim. İyi bir pastırma bence mutlaka sofrada olması lazım. Ee, onun dışında yani benim kişisel zevkim, ben çok severim. Ben zeytinyağlı yaprak dolmasına bayılırım.
Hmm. Kim bayılmaz?
Ama ama şöyle bizim usul olacak. Böyle, böyle iki parmak kalınlığında olur o.
Ha kalın.
Mutlaka kalın olur. İçerisinde kuş üzümü olur.
Ha üzümlü kalın.
Çam fıstığı olur ve o böyle o ağırlığından, zeytinyağının ağırlığından böyle biraz yana yatar.
Tamam.
Öyle dik durmaz. Böyle tabağın da etrafında böyle yemyeşil, yani şu yeşil, böyle uranyum yeşili zeytinyağı gözükür.
Evet, doğru, evet.
O benim için olmazsa olmaz. Ee, <laughs>
Ne güzel tarif ettin, yatış halini bile şu an gözümün önüne geldi.
e, yine işte İstanbul'daysak, böyle bir sofra kurduysak, bu kıymetli bir sofra belli ki. İşte pastırmamız var, e, zeytinyağlımız var.
Tamam.
O zaman mutlaka güzel bir lakerda olması lazım.
Hmm.
Lakerda yine bu, bu coğrafyanın böyle binlerce yıldır yani ürettiğimiz, yediğimiz e, ve gerçekten çok bize özgü.
Babam çok sever lakerda.
Yani ya tabii yani ve olmazsa olmaz.
Kırmızı soğanla. Olmazsa olmaz.
Bir lakerdamız mutlaka olacak. Başka ne olabilir? Olmazsa olmaz. Yani yine şu uzun sürecek bir soframız varsa, böyle bir yani yılbaşı sofrası, bir kutlama sofrası, bir lakerda da koyduysak bir tarama olur yanında, bir çiroz olur.
Tamam.
Böyle biraz e, uzun sürecek. Yani o yemeğin de biraz sofradaki yemeğin de önceden hazırlanmış yemekler olması lazım.
Önceden?
Yani içeride servis edecek insanın da gelip sofraya oturacağı yemekler olması lazım.
He, tamam, anladım.
Yani içeride birisi restoran gibi bir şey pişirmiyor olması lazım.
Pişirmeyecek.
O sofra kurulup sonra da o sofraya güzel güzel oturulacak.
Oturacağız.
O yüzden işte lakerda, tarama, çiroz, güzel bir biberli derler, kaşar peyniri. Ee, Tekirdağ.
Hmm. O nasıl?
Yani aslında kaşar peyniri ikiye ayrılır. Lokumlu ve biberli diye.
Tamam.
Lokumlu dediğiniz bazı kaşar peyniri çok yumuşak olur.
Tamam.
Sakız gibi, lokum gibi olur. O da lokumlu derler.
Evet.
Bazısı da yıllanmış, onun böyle içinde çıtır çıtır böyle tuzlu parçacıklar olur.
Tamam.
O da biberlidir. İşte biberli olması lazım.
A, ilk kez duyuyorum bunu. Biberli kaşar peyniri.
Biberli kaşar peyniri. Mesela bu aralar çok güzel bir şey, Malkara kaşarı geliyor İstanbul'a, bir yerlerden buluyoruz.
Çok güzel.
Aklınızda olsun.
Malkara kaşarı.
Evet.
<gasps> Böyle her şeyi yerinden mi seversin?
E, biliyorsam, yani öyle bir şeyim yoktur, iddiam yoktur.
Hıı.
Yani illa şuradan olacak, illa buradan olacak değil ama E, da, yani seveceğim yani. Güzel bir şey olsun, ne olursa olsun.
Yiyeceksem güzelini yiyeceğim.
Ya ben birçok yer için şey derler işte, benim çok sevdiğim, adını vermeyeyim, bir tane dönerci var. Ya işte onun işte içinde ne koyduğu belli değil falan. Diyorum ki benim için hiç umurumda değil içine ne koyduğu. Çok lezzetli ve çok seviyorum. Ne koyuyorsa koyuyor. Benim için hiç önemli değil.
Ben seviyorum.
Ben seviyorum. Ya şimdi o, o yüzden yemekle alakalı her şeyi anlatabilirim de yemekle sağlık anlatacak en son insan benim herhalde.